Akılhane 108'in demir kapıları Yavuz'un arkasından kapandığında dış dünyadan kalan son ses de sustu. Ne rüzgar kaldı ne kuş sesi. Sadece metalin içeri kilitlenmiş yankısı duvarlara çarpıp dağıldı. O an içinde bir şeyin çürümeye başlayacağını biliyordu ama ne kadar süreceğini kestiremiyordu. Görevli, kimliği kırışmış bir kağıtla onu giriş holüne götürdü. Duvarlar kirli krem rengindeydi. Ama sadece rengi değil, kokusu da yorgundu. Her taş, her menteşe, her cam bir zamanlar bir çığlık duymuş gibi. Görevlinin ayakkabıları yer döşemesine ritmik vuruşlarla eşlik ederken Yavuz'un zihninde bir ezgi dönmeye başladı. Yine o eski şarkı. Hatıralar sarmış dört bir yanımı. Adın? Diye sordu görevli. Yavuz. Soyadın? Karahan. Geliş sebebi? Deliyim dedi Yavuz. Göz kırptı. Yani öyle diyorlar. Ne derseniz onu yazarız. Görevli onunla göz göze gelmemeye özen göstererek forma birkaç işaret koydu, sonra başını salladı. 108. koğuşa dedi. Orası şeydir. Kalabalık. Kurallara uyarız burada. Yavuz güldü. Kurallar olmadan insan insan olmuyormuş, öyle mi? Görevli cevap vermedi. Koridorları geçtiler. Duvarlarda çatlaklar vardı. Bazı yerlerden alçı dökülmüş, bazı lambalar göz kırpar gibi titriyordu. Yavuz'un gözleri tavandaki izleri taradı. Sanki biri duvarlara parmaklarıyla ağlamış gibiydi. Koğuşun kapısı açıldığında içeride bir koku dalgası vurdu yüzüne. Yoğun ilaç, çamaşır suyu ve eski ten kokusu karışımı. Ama en çok da durağanlık. Hareket etmeyen insanların kokusu. İçeride ondan başka 12 adam daha vardı. Her biri kendi köşesinde, kendi dünyasında. Kimisi boşluğa bakıyor, kimisi duvara yazılar kazıyordu. Bir tanesi çoraplarına düğme dikiyordu. Diğeri sürekli başını sallıyor, kendi kendine anlaşılmaz cümleler mırıldanıyordu. Tam karşıda pencere kenarında oturan adam dikkatini çekti. Diğerlerinden farklıydı. Sakindi. Ona bakmıyordu. Sanki zaten gelmesini bekliyormuş gibi duruyordu. Elinde bir tesbih vardı ama çekmiyor, sadece tutuyordu. Yavuz, metal ranzalardan birinin altına yerleşti. Yatağın yayları ezik, şiltesi lekeli. Ama sorun değildi. O bu düzenin dışından gelmişti. Hapishane ile burası arasındaki tek fark, pencerelerin demir değil cam olmasıydı. Ama zihin demirden olunca camın anlamı yoktu. İlk gün kimse konuşmadı. Hemşireler düzenli aralıklarla ilaç dağıttı. Tabletleri dağıtırken başhemşire Nedret Hanım göründü. Gri üniforması ütülüydü. Gözlüğünün ardındaki bakışlar yalnızca itaat arıyordu. Yavuz o an tanıdı onu. Otoritenin ete kemiğe bürünmüş hali. Nedret Hanım her hastaya göz temasında bulunarak küçük bir iyi misin sorusu soruyordu. Ama sorunun içinde ilgi değil, denetim vardı. Yavuz'a geldiğinde durdu. Ona bakmadan ilaçlarını içtin mi dedi. Elbette dedi Yavuz, hepsini. Hem de gözümü kırpmadan. Ama avucunun içindeki tabletleri gösterdi kadına. İstersen birlikte gömelim. Belki bir çiçek çıkar içlerinden.
Nedret Hanım durdu. Dudaklarını sıkıca kapattı. Sonra uzaklaştı. Yavuz onun ayak seslerinden nefret etti. Her adımı bir ceza gibiydi. İkinci gün Yavuz odadaki dengeleri çözmeye başladı. Yastıkla konuşan Hüseyin geçmişte tarih öğretmeniydi. Yastığına Atatürk diyordu. Hiçbir gün konuşmayı kesmiyordu. Kenarda sürekli rakamlar yazan Sami muhasebeciydi. Ama rakamlar yıllardır eksikmiş. Hep bir eksiği tamamlamaya çalışıyordu. Çoraplara düğme diken çocuk adı Hakan'dı. 17 yaşındaydı. Konuşmuyordu. Sadece gözlerini kaçırıyor, bazen yüzünü duvara yaslayıp ağlıyordu. Koğuşun sessizliği gözyaşıyla yıkanıyordu. Yavuz üçüncü gün oyununu oynamaya başladı. İlaç saatinde herkesin gözü önünde suyu yudumlayıp hapı dilinin altına sıkıştırdı. Hemşirelere göz kırptı. Ardından hastaların yanına oturdu. "Hadi biraz oyun oynayalım," dedi. "Diyelim ki dışarı çıktık. İlk nereye giderdik?" Kimse cevap vermedi. Yavuz güldü. "Tamam, o zaman ben başlayayım. Kadıköy'de bir kahve. Dışarıda masalar. Rüzgar var. Biraz sigara dumanı. Hemen köşede bir kadın oturuyor. Gözleri kederli. Yanına gidip bir şey söyleyeceğim. Belki sana dünya bu kadar acımasız olmasa da güzel olurdu derim." Hüseyin mırıldandı. "Ben Dolmabahçe'ye giderdim. Atatürk orada öldü." Sami ekledi. "Ben en son oraya gitmiştim. Tablolarda hep bir eksik vardı." Hakan başını kaldırdı. Sadece baktı. Ama bir kelime döküldü dudaklarından. "Deniz." Yavuz durdu. Sesi duymayan hemşireler göz ucuyla onları izliyordu. Koğuş değişmeye başlamıştı. Geceleri bir başka oyuna geçtiler. Sessiz oyun, konuşmadan anlamak, parmaklarla, mimiklerle, gözlerle anlaşmak, sadece düşüncelerle. Ama bir gece, Yavuz odanın ortasına geçip tek bir cümle söyledi. "Burada deli olan biz miyiz, yoksa bizi burada tutanlar mı?" Sessizlik uzun sürdü. Hüseyin başını eğdi. Sami rakamları yere bıraktı. Hakan yatağına döndü ama ağlamadı. Ve tam o an bir çığlık duyuldu. Koğuşun dışından. Biri elektroşok alıyordu. Yavuz başını kaldırdı. "Bize bunu yapmayın," dedi. Sadece biz düşünmeye başladık. Yavuz ikinci haftasında koğuşun haritasını çizmişti kafasında. Herkesin uyku saati, ilaç sonrası davranışları, kimin ne zaman tuvalete gittiği, hangi hemşirenin hangi saatlerde geldiği, hepsi zihninde işaretlenmişti. Bu alışkanlıktı. Hapishanedeyken de yapmıştı. Ama burası farklıydı. Burası, görünüşte özgürlük vadeden bir hapishaneydi. Gönüllü sessizlikle bastırılmış çığlıkların yankılandığı bir boşluk. Yavuz bu boşluğa ses olmak istiyordu. Ama önce anlamak zorundaydı. Diğerleri neden susuyordu? Korkudan mı? Kabullenişten mi? Yoksa başka bir şeyden mi?
İlk hareketini gece yaptı. Herkesin uyuduğu, hemşirelerin nöbet değişimine hazırlandığı saatlerde yatağından kalktı ve pencereye yaklaştı. Parmaklık yoktu. Ama camın dışındaki dünya da yok gibiydi. Sanki oradan atlayan biri yere değil, başka bir bilinmezliğe düşerdi. Camın üzerine buğulu parmağıyla tek bir kelime yazdı. Varsın. Sonra sildi. Çünkü kelimelerin kalmasını değil, yankılanmasını istiyordu. Sabah kahvaltısında Hakan yanına oturdu. Çocuk ilk defa kendi iradesiyle yanına gelmişti. Önüne bakarak fısıldadı. Ben dün gece rüya gördüm. Koğuşta herkes konuşuyordu. Ama ses çıkmıyordu. Yavuz durdu. İnsan konuştuğunda ses çıkmasa bile bir şey olur değil mi? Biri duymasa da kendin duyarsın. Hakan başını salladı. Sen buraya geldiğinden beri kelimeler içimde kıpırdıyor. Yavuz göz ucuyla etrafa baktı. Hemşireler uzak köşede birbirleriyle fısıldaşıyordu. Sen hiçbirini öldürmeyi düşündün mü dedi Yavuz. Hakan'ın gözleri büyüdü. Yavuz hemen devam etti. Sakın korkma, bu kötü bir soru değil. Bu bastırılan bir düşünce mi yoksa bir eylem kıvılcımı mı? Ben düşündüm ama hiç yapmadım. Düşünmekle yapmak arasında dünya kadar fark var. Ben babamı düşünmüştüm, dedi Hakan. Ama annemi kaybettikten sonra o da sustu. Ben de sustum. O an Yavuz, bu çocukta bir şeyin değiştiğini hissetti. Susturulmuş zihinler konuşmaya başlıyordu. Ama bu, sistemin kabul edemeyeceği bir şeydi. Öğleden sonra başhemşire Nedret Hanım koğuşa geldi. Arkasında iki görevli vardı. Herkes sustu. Ayak sesleri bile yere değil, insanların üzerine basıyordu. Bugün toplu gözlem yapılacak dedi. Rutin değerlendirme, herkes sırayla bana odada eşlik edecek. İlk sen, Yavuz. Yavuz yürüdü. Odada sadece bir masa, bir sandalye, bir dosya ve duvarda boş bir çerçeve vardı. İçinde resim yoktu. Belki bilinçli bir boşluktu. Nedret Hanım oturdu. Nasıl hissediyorsun? Gerçeğin içinden geçiyorum dedi Yavuz. Ama bazen ayağım takılıyor. İlaçlarını alıyor musun? Beni susturmuyor, sadece yavaşlatıyor. Kadın gözlüğünü çıkardı. Sen buraya oynamaya geldin. Kuralları eğip bükmeye çalışıyorsun. Ama bu yer senin oyun alanın değil. Kuralların kim için olduğunu sorgulamak oynamak mı oluyor? Burada insanlar seni dinlemeye başladı. Onların düzenini bozuyorsun. O düzen bozulmaya değer mi sizce? Kadın cevap vermedi. Dosyasına bir şeyler yazdı. Yavuz onun kalem sesinden bile şüphelendi. Sanki her harf bir ceza gibi atılıyordu kağıda. Yarın yeni bir denge ilacına başlayacağız. Uyaranları baskılayacak. Geceleri daha rahat uyuyacaksın. Görmeye başladığım rüyalar mı rahatsız etti sizi? Yoksa onları anlatmaya başlamam mı?
Nedret Hanım gözlüğünü taktı. Rüyalar bizim kontrol alanımıza girmez. Ama davranışlar evet. O gün yeni ilacı verdiler. Adını bilmediği ambalajsız bir kapsül içmek zorunda kaldı. Ama gecenin ortasında gözleri açıldığında dünya başka bir renkti. Zihin yavaşlamamıştı, genişlemişti. Koğuştaki herkes birer figüre dönüşmüştü. Hüseyin pencerede Atatürk'le fısıldaşıyordu. Sami matematikten yıldız yapıyordu. Hakan yatağında gözlerini kapatmış, elleriyle hava çiziyordu. Ama en garibi, kendi yatağının ucunda oturan başka bir Yavuz'du. Kendine benzeyen ama gözleri olmayan bir silüet. Ona baktı ve dudaklarını oynamadan fısıldadı. Deliliğin tanımı senin dışındaki bir zihin tarafından yapılırsa, sen gerçekten deli olur musun? Yavuz sabah kendini banyoda buldu. Üstü ıslak, elleri köpüklüydü. Aynaya baktı. Yüzünde sabunla yazılmış bir cümle vardı. Buradan çıkmak, içinden çıkmaktan zor. Üçüncü haftanın ortasında Akılhane 108'deki hava tamamen değişmişti. Önceki sessizlik pasif bir kabulleniş değil, fırtına öncesi bir içe kapanmaydı. Artık koğuşta kelimeler söylenmiyordu ama bakışlar, parmak hareketleri, hafifçe baş eğişler, her biri ayrı bir dil olmuştu. Yavuz'un gelişiyle bu koğuş bir rutinden değil, bir düzenden uyanıyordu. O sabah Sami her zamanki gibi köşedeki deftere rakamlar yazıyordu. Ama bugün farklıydı. Sayılarla birlikte harfler vardı. Yavuz yaklaştığında fark etti. 108 hak, ses. Sami rakamları harf karşılıklarıyla dönüştürmüş, sessiz bir manifestoya başlamıştı. İlk sinyal buydu. Öğleden sonra yemekhanede herkes sıraya girerken Hakan yere bir kaşık düşürdü. Eğilmedi. Onun yerine Yavuz eğildi, aldı, eline verdi. Ama kaşığın sapına bir şey kazınmıştı. Yarın saat 9. Pencere. İlk başta ne olduğunu anlamadı. Ama sonra Sami'nin notu, Hakan'ın mesajı ve Hüseyin'in sürekli pencereye bakarak tesbih çekmesi bir planın işlediğini gösteriyordu. Ve bu plan Yavuz'un liderliğinden çok onun başlattığı uyanışın kendi başına şekil değiştirmesiydi. Gece, Yavuz diğerlerinin ne kadar farkında olduğunu görmek için yatakların arasındaki koridorda sessizce yürüdü. Her biri uyanıktı. Uyuyor gibi yapan ama göz kapaklarının altındaki titreşimden hala uyanık olduğu belli olan hastalar. Sessizliğin içinde bir bilinç akıyordu. Adı konmamış bir birlik. Ancak bu planın bir zayıf halkası vardı. Koğuşta kimseyle konuşmayan, kimseyle göz teması kurmayan bir adam. Arif. Arif 50'li yaşlarında sakallı, kamburu çıkmış, sürekli aynı noktaya bakan biriydi. Koğuştaki varlığı hayal gibiydi. Ne ilaç alırken itiraz ederdi, ne yemeğini yerken ses çıkarırdı. Ama o gece Yavuz odanın ortasından geçerken Arif başını kaldırdı. İlk defa. Ve dedi ki, beni dahil etmeyin.
Sesin gücü o kadar keskindi ki herkes irkildi. Hakan yatağında doğruldu. Sami defterini kapattı. Hüseyin tesbihi bıraktı. Arif yerinden kalktı ve kapıya yürüdü. Görevli hemşire çağrıldı. Arif sadece rüya görüyorlar dedi. Hepsi aynı rüyayı görüyor. Ve bu tehlikeli. Sabah saat 8.50'de Yavuz pencerenin önünde bekledi. Hakan'ın eli titriyordu. Sami gömleğinin cebinden küçük bir kağıt çıkardı. Eski bir çakmak taşı. Hüseyin içeriye bir kitap sokmuştu. Dilsizliğin tarihi. Saat 9'da Arif bağırdı. Durun, bu delilik. Bizi öldürecekler. Bunlar delirmiş. Ve bir anda odanın kapısı açıldı. İçeri 3 görevli girdi. Nedret Hanım arkadaydı. Görevliler Yavuz'a doğru yürüdü. Ama Yavuz kaçmadı. Ellerini havaya kaldırdı. Hiçbir şey yapmadık. Sadece düşünmeye başladık. Nedret Hanım gözlüğünü çıkardı. Düşünce sizin tedavinizi engelliyor. Sessizlik ise iyileşmenin bir parçasıdır. O an Hakan yere çömeldi. Ellerini kulaklarına kapadı. Ben istemedim diye fısıldadı. Sadece, sadece duymak istedim. Sami ayağa kalktı. Benim rakamlarım yalan söylemiyor, siz yalan söylüyorsunuz. Görevliler Sami'ye yaklaştı. Defterini aldılar, yırttılar. Sami hayatı parçalanmış gibi yere düştü. Yavuz başını Arif'e çevirdi. Neden diye sordu. Arif kapının eşiğinde durdu. Çünkü sizin gerçek dediğiniz şey benim kabusum. Ben buraya sığınmadım, buraya kaçtım. Ve o gün sistem ilk kez açıkça tepki verdi. Sami elektroşoka alındı. Hakan'a sedatif verildi. Hüseyin'e yalnız hücre cezası verildi. Ama Yavuz, onu o gece başhemşire Nedret Hanım'ın ofisine götürdüler. Kapı kapandığında Nedret ona döndü. Sen bir figürsün Yavuz. Sistemin kendi içinde ürettiği virüs gibisin. Sana bir teklifim var. Yavuz şaşırmadı. Dinliyorum. Koğuşu yöneteceksin ama benim kurallarımla. Onları susturacaksın, onları uyumlu yapacaksın. Sana ayrıcalıklar verilecek. Yazmak istersen defter, konuşmak istersen radyo, düşünmek istersen ilaçsızlık. Yavuz bir süre düşündü. Bu teklif özgürlüğün başka bir biçimiydi. Kafesin içindeki daha yumuşak bir yastık. Benim amacım onları konuşmaya teşvik etmekti. Siz susturmak istiyorsunuz. Nedret yaklaştı. Sustuklarında iyileşiyorlar, konuştuklarında çoğalıyorlar ve çoğaldıklarında düzen bozuluyor. Yavuz gülümsedi. Düzen dediğiniz şey hastalığın adıdır. Bireyler farklılıklarını unutursa iyileşmiş sayılmazlar, sadece boyun eğmiş olurlar. Kapıyı açtı, çıkmadan önce döndü. Koğuş bana ait değil ama ben onlara aitim. Ve o gece koğuşta bir sessizlik daha büyüdü. Ama bu kez pasif değil, bilinçliydi. Sanki herkes sustukça duvarlar daha fazla şey duymaya başlamıştı. Yavuz'un düşünceleri artık tek bir kafanın içinde değil, 12 zihnin arasında dolaşıyordu. Yavuz 4. haftaya girerken artık uykularından bile uyanık çıkıyordu. Koğuşta her şey sessizdi. Ama bu sessizlik artık bir teslimiyet değil, bir örgüttü.
Kelimesiz anlaşmaların, bakışla kurulan cümlelerin içten içe dönen bir çarkın ortasında dönüyordu herkes. Arif hariç. Arif sustuğu yerden çekilmişti. Onu yemek saatlerinde ya da ilaç kuyruğunda görseler de artık başka bir zihin alemindeydi. Gözleri dış dünyayı değil, içindeki harabeleri izliyordu. Ama bir gece Yavuz rüyasında onu gördü. Arif ellerini yukarı kaldırmış koğuşun orta yerinde bağırıyordu. Gerçeklik düştüğün bir kuyudur. Çıkmaya çalıştıkça derinleşir. Sabah uyandığında bu cümle duvarın üzerine kazınmıştı. Sanki Arif'in zihni rüyadan gerçekliğe bir geçit açmıştı. O gün Yavuz, Hüseyin'le birlikte yürüyüş saatinde bahçeye çıktığında soruyu sordu. Arif kimdi? Gerçekten kimdi? Hüseyin başını eğdi. Bir zamanlar psikiyatristi, hastalarına yakın olmak isterdi. Kendi tedavilerinden tatmin olmazdı. Sonra bir gün konuşmayı bıraktı. Sami yaklaştı. O kendini hasta gibi görmeye başladı. Önce tedavi ettiğini düşündü, sonra kendini tedavi etmeye başladı. Sonra biz olduk. Yavuz anlamıştı. Arif sistemin içinden doğan bir sapmaydı. Başta direnişti, sonra deliliğe sığınmıştı. Ama hala zihninin köşesinde sakladığı bir şey vardı. Aynı gece koğuşta ilk defa biri ağlamaya başladı. Hakan'dı. Karanlıkta yorganın altından çıkan fısıltı, "Babam bana rüyamda ceza verdi." Yavuz kalktı, yanına gitti. Bu bir rüya değil. Artık hepimiz birbirimizin rüyasına girmeye başladık. Ve seninki bizim içimizde yankı buluyor. Sabah hemşireler olağan dışı bir şey fark etti. Tüm koğuş sakinleri aynı anda uyandı. Aynı anda yatağını topladı. Aynı anda ilaç kuyruğuna girdi. Aynı anda tek kelime etmeden yemek yedi. Aynı anda göz göze geldi. O gün hiçbir kelime konuşulmadı ama bütün bina konuşmuş gibi oldu. Başhemşire Nedret Hanım bu tabloyu görünce dudaklarını ısırdı. Bu organize bir bilinç dedi. Ama bilinç iyileşmeyle değil kontrolle sonuçlanıyor ve bu tehlikeli. O gece Arif koğuşun ortasında dikildi. Elleri titriyordu. Herkesin gözleri onun üzerindeydi. Konuştu. Yavuz, sen bendin. Sen içimde kalan son parçaydın. Ama sen büyüdün. Artık benim taşıyamayacağım kadar gerçeksin. Yavuz bir adım attı. Sen kendine inanmaktan vazgeçtiğin için delirdin. Biz birbirimize inandık. Bu yüzden çoğaldık. Arif başını salladı. Ben kendimi iyileştirmek istemedim. Kendimi kaybetmek istedim. Sonra cebinden küçük bir kağıt çıkardı. Kat yerleri aşınmıştı. Yavaşça açtı. Üzerinde şunlar yazılıydı. Delilik fazla gerçeklikten kaçma yoludur. Ama kaçanlar değil kalanlar hasta olur. Ve o gece Arif kendini duvarlara vurmaya başladı. Görevliler geldiklerinde herkes hareketsizdi. Yavuz gözlerini yumdu. Koğuş ilk defa kendini suskunlukla savunuyordu. Arif ise bağırarak parçalanıyordu. Sabah uyandıklarında Arif yoktu. Ranzası boştu. Ama yastığına kazınmış bir kelime vardı. Unutmayın.
Ve herkes unutmamaya karar verdi. O günden sonra koğuşta yeni bir kural doğdu. Herkes kendi deliliğini yazacaktı. Hüseyin kitap kopyalamaya başladı, Hakan çizim yapmaya, Sami şifreli notlar üretmeye. Yavuz ise duvarlara konuşmaya başladı. Bir gün başhemşire Nedret içeri girdiğinde karşısında yazılmış onlarca kelime gördü. Ama anlamlı bir cümle değildi. Harfler dağınıktı. Anlamsız görünüyordu. Ama o çıkarken Yavuz gözlerine bakarak fısıldadı, harfler delidir, kelimeler tedavi. O gece rüyasında tüm koğuş birlikte tek bir kelime söylüyordu. Hatırla. 5. haftaya girildiğinde artık koğuş sadece bir koğuş değildi. Her köşesi, her eşyası bir anlam taşıyor. Her hasta birer sembole dönüşüyordu. Ranzalar sıradan demir karyolalar olmaktan çıkmış, rüyaların tohumlandığı yataklar olmuştu. Duvarlar artık sadece sıva değil, zihnin dışarı sızdığı ince çatlaklardı. Ve Yavuz'un zihni artık sadece onun değildi. Arif'in ardından gelen boşluk, düşünsel bir boşluk değildi. Aksine bir kapı gibi açılmıştı. Sami, onun bıraktığı notu deftere geçirmişti. Kaçmak deliliktir. Kalmak ise uyanmak. Ve o günden sonra herkes kendi uyanış yöntemini aramaya başladı. Kimi kelimeyle, kimi çizgiyle, kimi sessizlikle. Ama bu uyanışla birlikte zaman da değişmeye başladı. İlk fark eden Hüseyin oldu. Sabah her zamanki gibi 07.30'da tesbihine uzandığında camdan gelen ışık farklıydı. Bu ışık, öğleden sonra ışığı dedi. Sami saatine baktı. Ama saat 7.30. Yavuz durdu. İçindeki titreme bir dejavu değil, bir kırılmaydı. Koğuşta bir şeyler kayıyordu. Zaman içeriden çatlamaya başlamıştı. O günden itibaren her gün bir başka anın havasını taşıyordu. Sabahlar gece gibi ağır, akşamlar sabah gibi telaşlıydı. Ve her gece aynı rüyayı görüyorlardı. Bir ormandaydılar. Ağaçların arasından sesler geliyordu. Yavuz'un önünde Arif yürüyordu. Ardından Sami, Hüseyin, Hakan, hepsi o ormandaydı. Ama yolun sonunda bir tabela vardı. Üzerinde tek kelime, hatır. Ve rüyadan uyanınca her biri o tabelayı çizmişti. Farklı kağıtlara, farklı kalemlerle ama aynı şekilde. Yavuz, rüyaların gerçekliğe sızdığını artık inkar edemiyordu. Nedret Hanım bu değişimi fark etti ama başka bir yoldan yürümeyi seçti. Bir gün koğuşa geldi ve yüksek sesle şunu söyledi. Yarın sabah Yavuz koğuşu terk edecek. Tedaviye yanıt vermedi. Onu İstanbul'daki kliniğe sevk ediyoruz. Yavuz hiçbir şey demedi. Diğerleri de sessizdi ama bakışlar karıştı. Hakan gözlerini kaçırdı. Sami'nin eli titredi. Hüseyin tesbihini yavaşlattı. Ama o gece hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Gece yarısı herkes aynı anda uyandı. Ranzalardan kalktılar. Konuşmadan ellerinde defterler duvara yöneldiler ve duvara tek bir cümle yazdılar.
Hep birlikte. Sanki biri içeriden dikte etmişti. Yavuz bizim zihnimizdir. Onu alırsanız bizi bölersiniz. Sabah görevli geldiğinde duvarda yazılıydı bu cümle. Nedret Hanım kapıda durdu, okudu, hiçbir şey demedi. Ama aynı gün Yavuz'a yalnız gözlem hücresi verildi. Dışarıdan izole, sesi ulaşmasın diye. Ama ses bir yerden sonra kelimelerle yayılmaz. Gözle, nefesle, düşünceyle taşınır. İlk gece yalnız hücrede Yavuz düşünceleriyle boğuştu. Zaman bükülmeye devam ediyordu. Hücredeki saat 02.10'u gösterdiği halde duvardaki gölgeler 17.40 gibi uzuyordu. Işık kaynağı yoktu ama gölgeler vardı. Ve o gölgelerin içinde Arif belirdi. Gözleri boş ama sesi netti. Zihni özgür olan mekanda hapis kalmaz. Ertesi sabah Yavuz yoktu. Hücresi boştu. Görevliler onu bulamadı. Kamera kayıtları incelendi. Yavuz gece 03.17'de yataktaydı ama 18'de kayıttan silinmişti. Haber koğuşa ulaştığında Hakan ağlamaya başladı. Sami defterini parçaladı. Hüseyin sustu. Ama sonra ranzanın altından bir kağıt çıktı. Kat yerleri Arif'in yazılarıyla aynıydı. Üzerinde tek bir şey yazılıydı. Düşünce yolculuğu başladı. Sizi unutmadım. Koğuş artık gerçeklikten değil, hatıradan yaşıyordu. Her biri Yavuz'un zihninden bir iz taşıyordu. Hakan artık konuşuyordu. Sami, sayılarla harfleri birleştirerek bir şiir yazmıştı. Hüseyin, Atatürk yerine artık kendiyle konuşuyordu. Başhemşire Nedret Hanım ise artık içeri girmiyordu. Kapının eşiğinden bakıyor, içeriye adım atmıyordu. Çünkü içerisi artık sadece bir koğuş değil, kendi düzeninin çöküşüydü. Yavuz'un yokluğunda çoğalan bu bilinç onun en büyük korkusuydu. Ve bir sabah kapı altından bir kağıt daha geldi. Kağıtta bir çizim vardı. Bir çınar ağacı. Gövdesinde onlarca isim. En üst dalda bir kelime, düş. Altında ise sadece bir imza. Yavuz'un kayboluşunun üzerinden 7 gün geçmişti. Koğuş hala onun yokluğuyla şekil değiştiriyordu. Zaman kavramı daha önce çatlamış bir duvar gibiyken artık tamamen yıkılmıştı. Sabahlar baştan sona farklı bir döngüde yaşanıyordu. Hüseyin artık yalnız başına tesbih çekmiyor, bir tahtaya harita çizer gibi insan figürleri çizmeye başlamıştı. Hakan geceleri konuşmaya, gündüzleri susmaya başlamıştı. Sami ise artık sadece ikilik sistemle yazıyordu defterine, sanki koğuşun yeni dilini kodluyordu. Ve bir gün duvar çatladı. Gerçek anlamda. Ranzaların arasındaki kuzeydoğu köşesinden gelen ses ilk başta tesisat zannedildi. Ama sonra Hüseyin gözleriyle duvarda bir eğiklik fark etti. Çatlaktan hafifçe dışarıya sızan ılık hava içeriye ait değildi. Oraya ait olmayan her şey artık buradakiler için umut olmuştu. Sami hemen defterine yazdı, Yavuz'un geçidi. Ve sonra Hakan duvarda Arif'in yıllar önce kazıdığı sembolü buldu. Açık zihin.
Yavuz'un nerede olduğu sorusu artık nereye gittiğiyle değil, neden gittiğiyle soruluyordu. Herkesin zihni onun ardından genişlemişti. Artık düzeni kabul eden kimse kalmamıştı. Otorite de bunu biliyordu. Ama baskı değil, teslimiyet tercih edilmişti. Başhemşire Nedret Hanım ilk defa dosyasını masaya bırakıp pencereden dışarı baktı. Gözleri uzaklardaki çam ormanına takıldı. Yıllardır oradaydı o ağaçlar. Değişmemişti. Ama sanki artık onlara da Yavuz'un gölgesi düşmüştü. Kapı çalındı. Genç bir doktor içeri girdi. Hanımefendi, merkezden yazı geldi. 108 numaralı koğuş pasifleşmeye alınıyor. Tüm hastalar dağıtılacak. Nedret gözlerini ayırmadan sordu. Sebep? Genç doktor dosyayı açtı. Kontrolsüz kolektif davranış, sistemi etkileyen bilinç yayılımı, gözlemlenemez düşünsel direnç. Son not şu, delilik değil, fikir salgını. Nedret gözlerini kapattı. Biz Yavuz'u değil, onun gölgesini tutmaya çalışıyorduk. Koğuşun dağıtılacağı haberi içeride kısa süreli bir sessizlik doğurdu. Ama bu sessizlik artık bir korku değil, son bir toparlanmaydı. Her biri ranzasının altından bir şey çıkardı. Çizimler, şiirler, sayılar, semboller ve bunları duvarlara asmaya başladılar. Sessiz bir sergi gibi. Son gece Hakan yere oturdu. Sami ona bir kağıt uzattı. Hüseyin gözlerini gökyüzüne dikti ve birden duvar çatlağı genişledi. İçeriden bir ışık sızdı. Sıcak ve soluk bir mavi. Herkes yerinden kalktı. Çatlağa yaklaştılar. Ama içeri girmediler. Hakan fısıldadı. Yavuz'un kapısı. Ve o an herkesin zihninde Yavuz'un sesi yankılandı. Dışarıdan değil, içeriden gelen bir ses. Deliliğin tanımı onlara ait olabilir. Ama sizin zihniniz artık size ait. Herkes sustu. Çatlak genişledi ama hala geçilebilecek kadar büyük değildi. Sadece bir fikir kadar derin. Ertesi sabah görevliler koğuşa geldiklerinde içerisi boştu. Ranzalar yerindeydi, eşyalar da. Ama duvarlar birer metinle kaplıydı. Her biri ayrı bir cümle, her biri ayrı bir zihin. Tam ortada ise şu yazıyordu: Delilik hatırlayanların susturulmasıdır. Biz hatırladık ve konuştuk. Bir yıl sonra başhemşire Nedret Hanım emekli olmuştu. Kasabanın dışında, göl kenarındaki eski bir kulübede yaşıyordu. Her sabah çayı demledikten sonra ormana doğru yürüyordu. Bir sabah ormanın kıyısındaki çınar ağacının gövdesine kazınmış tek bir kelime gördü: Düş. Altında bir isim, YK, dondu. Yavaşça ağacın yanına çöktü. Gözlerini kapattı ve ilk defa yıllardır bastırdığı düşünceyi düşündü. Ya biz yanlış taraftaysak?